Arkadaşlar Allah'ın hatırı üzerine ne çocuğun hatırı olur, ne kocasının hatırı olur, ne hanımın hatırı olur, ne de komşu müşterinin hatırı olur. Allah'ın hatırı üzerine Allah rızası için hatır koymayalım. Allah'ın hatırı üzerine hatır koymayalım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Celle Celaluhu sallallahu aleyhi ve sellem hatırının üzerine hatır koymayalım. O, o zaman başka hatırlar ağır basar. Allah yok. Çocuğuna bile gücün yetmez. Gücün yetmediği bir gün gelir. O zaman kızını dövmeyen dizini döver. Osmanlı boşuna mı söyledi bunu? Maksat İslam'da dövmek yoktur ama arkadaşlar tedbir vardır, ciddiyet vardır. Biz Allah'ın dinini, şeriatını yaşamaya çalışalım. Allah en de sonuna bir şuuru ihsan eder. Kendimize gelelim arkadaşlar. Şu anda diploma aynı bir put gibi oldu. Bir put gibi oldu. On, onsuz yaşayamaz millet. İlla alsın dursun köşede. Olsun bir işe yaramaz. Nasıl bir hastalık ya? Efendi babamız Ali Haydar Efendi Hazretleri ne buyurdu? Bak bunun canlı örneğini anlatacağım size. doksan küsur yaşında. Ben onu yüz yirmi diye biliyordum ama öyle biliyorduk değil mi? Ali Haydar Efendi Hazretleri yüz yirmi sene yaşıyor diye biliyorduk ama doksan dört sene, doksan dört yaşında vefat etmiş. Size soru. Önemli olan mesele şu meseleyi anlayalım. Yaşınız kaç diye sorulduğunda o zaman biz yüz yirmi işte yüz on meselesi falan diye biliyorduk. Neyse doksan dört yaşında, yani doksan dört yaşındayım demiş olduğunu düşünelim. Öyle bize ya, rivayet farklı gelmiş. Nasıl geldiyse kulağımıza. Mesele yaş değil de e, yaşınız kaç diye sorduğunda şu yaştayım dedi. Siz bana o soruyu değil de şu soruyu sorsaydınız. seksen sene içinde bu hayattan ne anladınız diye sorsaydınız ben size şu cevabı verirdim. İslam'a ve Kur'an-ı Azimüşşan'a hizmet edenin dünyasının ve ahiretinin abat olduğunu gördüm ben. Ben bu hayattan bunu anladım. Bu zat dünyanın en büyük evliyasıdır bulunduğu dönemde. Efendi Hazretlerimizi yetiştirmiş. Bütün kitapların Cumhuriyet döneminde yakıldığı, denizlere atıldığı, kitapların yurt dışına kaçırıldığı, Amerika'ya, Almanya'ya sağa sola gemilerle kaçırıldığı. Osmanlı çünkü ilmini aldılar. Eğer Almanya'daki profesör anlatıyor, ehli küfür, şimdi itiraf ediyorlar. Çünkü milleti yoldan çıkarttılar. Şimdi itiraf zaman sıkıntı yok itirafta. Aşmışlar artık onu. Osmanlı'dan eser kalmamış millette. Biz Osmanlı'dan çaldığımız şu kitabı eğer çalmasaydık Almanya'da bir tane bacada duman tütmez dedi. İşte o kitapların çalındığı zaman. Amerika'da, bugün Amerika'da üniversitede ne var? İbrahim Hakkı Kürsüsü var. Evet, marifetnameyi gösteriyor adamlar. Açık açık itiraf ediyorlar. Ama biz Müslüman anlatamıyoruz ki bunu. Medreseyi bir türlü sevdiremedik Müslümanlara biz. Diploma diploma, al gözüne girsin diploma.